Bu millet 200 yıldan beri böyle bir adam bekliyor. Abdülhamit'i unutmuş olursunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ü dünya kabul etmiş. Siz unutmuş olursunuz.
Büyük Birlik Partisi Bolu Milletvekili Aday Adayı Mahmut Alan seçimler yaklaşınca Adalet ve Kalkınma Partililerin farklı planlar içine girdiklerini söyledi.
Seçimlerde yaklaştı herhalde grup başkan vekili de başka bir planları var. Öyle olsa gerek. Böyle kraldan fazla kralcılık yaptığına inanıyorum.
Alan'ın bu sözleri söylemesinin nedeni ise Bolu'yu ziyaret eden Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ın Recep Tayyip Erdoğan diye bir adam var, bu millet 200 yıldan beri böyle bir adam bekliyor sözleri.
Bülent Arınç'ın da çok doğru bir 200 yıldan beri dediği için söylüyorum. 12 yıldan beri deseydi belki bu kadar eleştiri almazdı. Şimdi 200 yıldan beri derseniz Abdülhamit'i unutmuş olursunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ü dünya kabul etmiş. Siz unutmuş olursunuz. Muhsin Yazıcıoğlu'nu unutmuş olursunuz.
Ünal'ın sözlerini eleştirmeye devam eden Alan temsil ifadesinin yanlışlığına dikkat çekti.
Burada da demiş ki milletin değerlerini temsil ediyor. Şimdi Tayyip Erdoğan hatasız bir kul mu? Bir hata yaptığında o zaman Türk milleti de hata yaptı demek. Yani böyle temsil ediyor kelimeleri çok yanlış. Seçimlerde yaklaştı herhalde grup başkan vekili de başka bir planları var. Öyle olsa gerek. Böyle kraldan fazla kralcılık yaptığına inanıyorum.
Alan ayrıca geçtiğimiz günlerde Adalet ve Kalkınma Partili Bülent Arınç'ın eskiden sokağa çıkardık, taraftarımız bizi çok severdi, karşıdaki muhalifler de saygı duyardı.
Bülent Arınç'ın da çok doğru bir tespiti oldu geçen. Dedi ki bizde oy veren %50 bizi seviyor ama diğer vermeyenler önceden bize saygı gösteriyordu.
Şimdi bir nefretle bakış seziyorum, kemikleşme, kamplaşma var sözlerine de cevap verdi.
Şimdi o saygıyı da göremiyoruz. Siz böyle yaparsanız tabii. Bülent Arınç'ın da çok doğru bir tespiti oldu geçen. Dedi ki bizde oy veren %50 bizi seviyor ama diğer vermeyenler önceden bize saygı gösteriyordu. Şimdi o saygıyı da göremiyoruz. Siz böyle yaparsanız tabii göremezsiniz.